Duhteri Şerif Camii hırsızlardan bıktı artık. 2 yıldır yaklaşık 8. veya 9. hırsızlar gelmekte. 6 ay kadar önce kamera takılmasına rağmen hırsızlar kamerayı yok sayıp caminin kurşunlarını çalmakta. Şu anda gördüğünüz gibi araç geliyor. Geri geri yanaşacak. Evet, gördüğünüz gibi aracın merdiven basamağı var kullanıp. Evet, araçta inip bir gözlük yapmakta. Diğer kişi araçta duruyor. Sağ sol kol çarpı, evet, araca üzerine basarak yukarıya kurşun almak için çıktı. Diğer kişi de araçta gözcü olarak beklemekte. Malum şahıs görüldüğü gibi yukarıda caminin kurşunlarını sökmekte. Gözcümüz de aşağıda.